Merhabalar Türkiye'nin değerli yatırımcıları. Kısa bir aradan sonra tekrardan sizlerle birlikte endeksimizi, takip listemizdeki hisseleri ve bazı halka arzları inceleyeceğiz. Piyasamız şu an testere piyasası şeklinde ilerliyor. Endeksimiz yukarı aşağı hareketleri yaparak yoluna devam ediyor. Bir yandan yan tahtalarda düşecek yeri kalmayan hisseler yukarı yönlü %20, %30 gibi marjlarda bazen %10 şeklinde yükselişler sergiliyor. Hep birlikte inceleyeceğiz. Öncelikle endeksimiz şu anki bulunduğu noktada bir geçiş bekliyorduk fakat buradan tekrardan satış yiyerek aşağıya doğru gelmeye başladı. Burada çok kritik bir bölgede kapanış yaptı. Buradaki boşluğu doldurmak isterse endeksimiz tekrardan 8692 bölgesine uğrayıp buradan bir destek görebilir veyahut burayı aşağıya doğru kırabilir. Fakat bu bölge çok önemli bir bölge. Bu bölge düşüşü daha da derinleştirebilecek bir bölge. Lakin iyi senaryoda şunu düşünüyorum ben. Geçenki videolarda bahsettiğim o kötü senaryodan bir kenara bırakırsak endeks düşse bile ben yan tahtaların artık ucuzluğundan dolayı gitmesi gerektiğinden yanayım. Muhtemelen de öyle olacak. Şimdi öncelikle şöyle göstermek istiyorum sizlere. Hızlı bir şekilde başlayalım. Hatta bugünkü başlangıcımızı şu şekilde yapalım. Riskli bazı hisselerden bahsetmiştim size. Bunlar piyasa öncesi işletim platformunda günde 4 kere işlem görenlerden. Sodaş'ın burada yaptığı tutunma hareketini ben 100 TL stoplu buradan değerlendirmeyi makul buldum. Buradan hedefim 280 TL'ye kadar bu hissede kalabilmek. Aşağıda 100 TL stopum çok riskli bir hissedir. Yatırım tavsiyesi asla değildir. Ben bu hisselerden başlayıp bugün bu videoyu devam ettirmek istiyorum. Orma Orman Mahsulleri bu hissemiz güzel bir bilanço açıklamıştı. Fakat herhangi bir sıkıntıya uğradığı zaman da 195 TL'de stopumuzu 194 TL desek daha da uygun olabilir. O bölgelerde bir stopla hisseden çıkış verebiliriz. Ama onun harici bir sonraki hedefi 400 TL olmaya çok müsait hisselerimizden bir tanesi. Asus'da yukarı yönlü ben sert hareketler bekliyorum ama bu orta vadede 60 TL civarı stop olacak şekilde Asus'u kademeli şekilde uzun vadeli orta vadeli toplanmaya uygundur. Bence bu bölgelere geçerse Asus'da minimum benim uzun vade 150 TL çok rahat bir hedefim var. Bunu da burada belirtmek istiyorum. Tabi bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu hem hızlı hem de akıcı bir şekilde ilerletmek istiyorum. Mesela Altınay son hareketlerinden sonra tekrardan yukarı yönlü bir baş kaldırdı. Özellikle bu savaş olayları da etki ediyor psikolojik olarak toplamalar vesaire. Ama bu bölgeye düştüğünde yataya bağladığında tekrar yukarı attığını kendini görüyoruz. Fakat burada 100, 112, 115, 105 TL var, 115 diyorum. Bu bölgeleri geçemediğini ve buradan tekrar aşağıya geldiğini görüyoruz. Bu hareketler bu hissede gayet normal. Lakin Altınay'da sert bir rally durumunda SDTR hissesinde olduğu gibi yabancı bu hisseyi çok beğenir ve Bank of America ile birlikte bu hisse sürülürse ben bu hissede çok yüksek potansiyelli 200 TL gibi rakamlar bekliyorum. Bunu da söylemekte fayda var. Ama bu hissenin aşağıya doğru gelmesi de gerçek bir senaryo olabilir bizim için. Bu yüzden kademeli şekilde riskimizi kendimiz alacak şekilde değerlendirmekte fayda var diyorum.
Matriks güzel bir bilanço açıklamış lakin son yükselişlerinde güzel bir rally yaptığı için şu an sürünme aşamasında, şu an yatay bölgede konsolide oluyor. O yüzden bulunduğu bölgede 40-41 TL bölgeleri çok önemli bölgeler. Bu bölgelerden destek gördüğü sürece şu şekilde gördüğünüz gibi ufak bir yükselen bölgesi var. Bu bölgeleri takip ederek Matriks'i de değerlendirmek mantıklı olabilir. Aztek çok iyi bir bilanço açıklamadı lakin tavan taban gibi sert hareketler yapmaya devam ediyor. Fakat yönü hala aşağıya, hem yatay hem aşağı bir yapı söz konusu. Bu yüzden Aztek 43 TL önemli ve burada 37 TL ihtimalini göz önünde bulundurmakta fayda var. Elit inanılmaz bir şekilde kendini yukarı atacak bir performans sergiledi. Buradan yukarı yönlü aşağı yönlü hareketleri yaparak yukarı doğru gidiyor. Şu şekilde görebiliriz. Burayı koruyor. Şurada bir bozuntuya vermişti ama şuradaki trendi koruduğunu görüyoruz. Bu trendi bir sonraki temasında yaptığı harekete göre Elit Natural değerlendirilebilir. Hedefimiz de muhtemelen 50 TL bölgeleri olur. Çünkü daha sert bir yükseliş durumunda fiyat aralığı buradan tepeye giderse neredeyse iki katından fazlasına çıkmış olacak. Bunlar tabi orta vadede gerçekleşebilecek hedefler olabilir. VBT yazılım süründürmeye devam ediyor. Birazcık yükselmişti lakin gene yatay bir bölgeye geldi. Aynı hızda düşer mi bilmiyoruz. Şuradaki yaptığı gibi yükseliş düşüş yükseliş düşüş ve şu şekilde bir yükseliş gene şu çizgilerde olduğu gibi yapıp tekrar düşüş yapar mı, bunu hep birlikte izleyip göreceğiz. Tümosan'da ben güzel bir şeyde bakıyorum ama önceki videomuzda demiştim ki şuraya şuraya gelirse daha güzel olur. Ve düşmesini bekliyordum artık piyasanın bu son olaylardan sonra, ülkenin durumlarından sonra. Ama Tümosan bu şeylere çok da sert hareketler göstermedi ama şu ufak bir yükseleni var. Bu bölgeyi takip etmekte fayda var. Çünkü bu ufak yükseleni şurada olduğu gibi sert bir düşüşü tamamlarsa Tümosan'da çok rahat 99-100 TL gibi rakamları göreceğiz. Burada Mia Teknoloji var. Yine bizim sevdiğimiz hisselerden biri. Bakın önceki videomu izleyen arkadaşlar bilir. Şuradaki nokta atışı dönüşü görüyorsunuz değil mi? Bu tesadüf müdür değil midir? %22. Mia Teknolojisi ise içerisinde bulunan arkadaşlar muhtemelen çok üzgündür. Lakin Mia Teknoloji'ye yeniden dahil olan arkadaşlar da görün daha şimdiden %22'yi %20'yi en kötü ceplerine koymuşlar. Kontrolmatik'te bakalım durum nasıl? Kontrolmatik'te dediğimiz o dip seviyelere doğru geliyoruz. Gelmeye de devam ediyoruz. Ve 33 TL bölgesi kritik bir bölge. Burada sadece bir 38'den dönüş görüyoruz. Ve tekrardan 41 TL 24 kuruş bölgesine bir kontrolmatikte uğrama olabilir. Ben şu an şöyle bir senaryo görüyorum borsamızda.
Ansızın bir dönüş gelebilir, sürünme devam edebilir ama şu an çok bariz belli ucuz hisselerimiz söz konusu. Bunları burada tutup mallanmamıza izin verecekler mi veya bıktıra bıktıra tekrar tekrar elimizden alarak mı devam edecek ama bir anda da yükselebilir. Bizim endeksimizi biliyorsunuz. Sert düşer, bazen de anlamsız sert yükselir ve hisseleri yakalayamazsınız gibi şeyler olur. Anlamsız içeride kalmalar olabilir. Bu yüzden kademeli alım çok değerli. Tam öyle bir süreçteyiz ve hareket proje tanışmacılığı bu sevdiğimiz hisselerden bir tanesiydi. Bulunduğu bölge kötü değil. Umarım biraz daha geri çekilir. Tekrardan almak isteyen arkadaşlar varsa bu bölge stoplu. Sürekli al sat fırsatı bile vermiş gördüğünüz gibi. Değerlendirmekte çok fayda var. Tabi yatırım tavsiyesi değildir. Katılım'a bakacak olursak katılım dediğimiz hareketleri yapıyor. Yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı demiyor. Gördüğünüz gibi 58.95 lira günü %3.5'la kapatarak şu bölgeyi sonunda kırdı. Bu bölgeden bir satış yiyerek ben aşağı gelmesini beklerim. Umarım gelir. Çünkü katılım ve muhtemelen bu hareketleri yaparak bir kere daha böyle bir şey hiç kimse beklemeden yaşatabilir. Güzel işler yapıyorlar. Güzel de tahtacı yapıyor arkadaşlar hareketleri. Görüyorsunuz zaten. Ama çok da riskli bir hisse. Bunu da unutmamakta fayda var. Hatta önceki videomda çektiğim birikim varlık ben aşağı gelir gelmez demeden zaten şöyle göstereyim. Nokta atışı gene şurada döndüğü bölgeden biri olan 39 bölgesinden direkt destek bularak sonra tekrar 40 liradan destek bularak kendine ta 53-54 TL'ye kadar yükseltti ve oradan düşüyor tekrardan. Mesela bu hareketleri unutmamakta fayda var. Bu hisselerdeki bu hareketlerde bazen kazanç elde etmek mümkün olabiliyor. Fakat aynı hızda zarar da etmek mümkün. Alves Kablo'nun son ihale olayından sonra Alves Kablo'da çok sağlam bir mal boşaltımı oldu. Alves Kablo için ben şunu söylemek istiyorum. Muhtemelen kötü senaryo olması 30,5 TL kritik bölge, bu bölgenin üstünde kaldığı sürece yatay hareketlerine devam edip yükselmek isteyebilir. Kötü senaryoda Alves Kablo'da 25 TL'ye kadar bir düşüş mümkündür. Bunu da söylemekte fayda var. Entra çıktığından beri düşen hisselerden biri, lakin yatırımlar benim hoşuma giden bir enerji sektörü hissesi. Yani hiçbir şey yapmamış hisse. Hiçbir şey yapmamış. Yani yok, hissede hiçbir şey yok. Hani hisse şu an bir şey yapsa, yalandan şöyle bir şey yapsa %40 para kazandıracak. Anladınız mı? Ben böyle hisseleri de mesela hor görmektense yani bu hisselere dahil olmayı istiyorum. Mesela şu hissede ben yokum. Ya daha nereye kadar gelebilirsin diyerek girerim. Belki 5 lira, belki 3 lira olacak ama şurada 7.38 deyip Entra hissesini değerlendirmeye tekrar tekrar alıyorum.
Kademeli şekilde bu hisse toplanabilir ve çok güzel kazançlar, fırsatlar bizlere sunabilir. En kötü buradan halka arz fiyatına geri dönecek olsa zaten iki kat para söz konusu. Hatta iki katından biraz fazla. Umarım öyle bir hareket yaşatır ve yatırımcısını üzmez diyelim. Ama riskli bir hisse, evet, bunu da unutmakta fayda var. Onur Yüksek Teknoloji, Odin gibi şirketlerimiz vardı. Sert hareketler yapan, gene halka arz olduktan sonra aşağı yukarı, yukarı aşağı gördüğünüz gibi. Onur'da 70 TL bölgesinden yukarı yönlü bir hareket söz konusu. Güzel paralar kazandırıyorlar doğru yerde girenlere. Ama tabii bu alsatçılık birazcık riskli, bunu da biliyorsunuz. Yatırım tavsiyesi değildir. Videomuzda 10 dakika olmuş bile. Güzel anlaşma yapmıştı. Bunun etkisi bu Onur Yüksek Teknoloji'de. Odin'de de gene tahtacı hareketleri devam etmekte. Ama şurada bir yataya bağlattığını görüyoruz. Şurada topladığı malı tekrardan burada vermeye devam etmesi de mümkün olabilir bu yatay hareketlerde. Lakin ben 66-75 diyorum. Buradan değerlendirecek arkadaşlar için de bence 75-55, 74 TL rakamları kritik bölgeler olacaktır diye düşünmekteyim. Art yazılım. Nokta atışı bu bölge. Geliyor geliyor dönüyor. Geliyor geliyor dönüyor. Gidiyor geri geliyor. Gidiyor geri geliyor. Ama devam edebilecek mi? Endeksin düşüşünde art yazılım yara alabilir. Bana öyle geliyor. O yüzden alımları kademeli tutmaya art yazılımda önem göstermekte fayda var. Bu fiyatları bir daha görmeyebilir. 25 TL'lerde görebilir. Yani bu ihtimaller silsilesinde en mantıklısı bu dediklerimizi yapmak. Başka bir çaremiz yok çünkü. Burada çok farklı diyebileceğim birkaç gayrimenkul hissesine de bakabiliriz burada. DAP gayrimenkul bir süredir hareket etmiyor. Şu şekilde göstereyim. En son bu hareketi yaptığında %50 yükselmiş. Bu hareketi yukarı yönlü tamamlarsa, biraz tamamlasa %30 kar marjı bırakabilir. Enteresan anlamsız ucuzluğa ulaşan hisselerimiz çok fazla var. Yani GYO'lara çok şey yapmak istemiyorum. Lakin bu piyasada önemli hareketler yapıyorlar. Bu şekilde şuraları kaldıralım. Edip'te zamanında güzel paralar almıştık. Gene Edip enteresan bir bilançoyla FK'sını enteresan bir seviyeye indirdi. Ve spek hareketleri olduğunu görüyorsunuz tahtada zaten. Ve şu an bile %20 yükselmiş bir Edip var karşımızda. En son %6,5 yapmış, günü kapatmış. Bu hisselere uygun yerlerden girişler uzun vade falan değil. Bu hisseler kısa hisseler. Ama bu Edip'i ben enteresan bir sürme şekliyle ilerleyen günlerde En kötü 100-200 TL gibi rakamlarda görürsem şaşırmayacağım. Sadece kendime not olarak saklıyorum. Gene çok riskli deli dehşet hisselerden bir tanesi de bu. Yani bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Ben bir de şu hisseleri de göstereyim ki sizlere. Türk Hava Yolları da olması gerektiğinden daha ucuz bir şekilde hareket ediyor ve Türk Hava Yolları şurada gördüğümüz bölgeye yaklaşmadan bir yukarı attı ve kendini 273 TL bölgesinde tuttu. Tekrar buraya uğrayabilir. Uğrayıp gider, uğrayıp gelir gider. Burada biraz daha tutunup sabrederse Aralık'ta da bir faiz indirimiyle bu hisselerde de güzel hareketler görebiliriz. Bunun yanında Tüpraş aynı hızda, Tüpraş'ta da artık bu yataylık bozulur. Ben buna hala yataylık diyorum çünkü çok sert hareketler yok. Burada bekler. Burada birazcık Tüpraş'ın da soğuması gerekiyor muhtemelen. Umarım aşağıya kırmaz. Eğer aşağıya kırarsa birazcık işler tersine kayar. Bir de Koç Holding'e bakalım hızlı bir biçimde. Videomuz da 13 dakika olmuş arkadaşlar. Koç Holding'de de kapanışımızı yapalım. Bugün inceleyeceklerimiz bunlar olsun. Europower, Katmer, Smart gibi hisselere de şey yapmıyorum bugün. Zaten şu an çok enteresan düştüler. Ama şirketlerden de kötü bilançolar geldi. İyi bilanço geldiği zaman oldu. Anlaşmalara göre yükseliyorlar. Enerji rallisinden sonra büyük satış geldiği gibi şeyler hala mevcut. Bunu unutmamakta fayda var. Koç Holding kafasını aşağı dikmiş gibi 149-150 TL gibi bir bölgeye gelebilir. Umarım gelir. Daha ucuzdan bizi hissedar yapmaya aday olur diyorum. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmından Telegram hesabımıza da katılabilir. Bana oradan sorularınızı sorabilirsiniz. Yorumlar kısmına da incelememi istediğiniz hisseler olursa bırakmayı unutmayın. Bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Ama videoyu beğenmek, kanala abone olmak kendiniz için bir yatırım tavsiyesidir. Hoşça kalın, esenlikler dilerim.